Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir size ilk bakış videosunu yapmak istediğimiz Dragon's Prophet'la karşınızdayız. Dragon's Prophet ilk bakış videosuyla arkadaşlar karşınızdayız. Ee, Ntroy'un yayıncılığında Türkiye'de Türkçe dil desteğiyle full sürümde yayınlandı arkadaşlar. Biz de size bir ilk bakış yapalım dedik. Biz birkaç tane sınıf denedik arkadaşlar. Ee, karakter kişiselleştirme ekranı görebilmeniz açısından yeni bir karakter açacağım. Oyunda savaşçı, okçu, kahin ve büyücü sınıfları bulunmakta arkadaşlar. Ee, açıkçası büyücü ve kahin sınıflarıyla oynamak kişisel olarak benim açımdan biraz zorlayıcı oluyor. O yüzden savaşçı ve kadın bir karakter açacağım arkadaşlar. Ee, özellikle kişiselleştirme ekranı açısından benim bayağı bir hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar. Şimdi karakterimin her türlü boyutunu en yükseğe alıyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi hemen bir yüz seçelim. Şöyle. Saç, bu, bu yüz hiç güzel olmadı ya. Çok saçma oldu. Şunu seçelim. Saçını seçelim. Şu saç güzeldir arkadaşlar. Şöyle. Şimdi karakterimizin adını koyalım. Turkmmo Ceren. Savaşçı bir karakter seçtik ve karakterimizi aldık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere karakterimiz bu şekilde. Biraz anormal olmuş şu üst kısım ama olsun. Oyuna giriş yapalım arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Ee, arkadaşlar oyunda ejderhalar eğitebiliyorsunuz. Ejderhanızla savaşa girebiliyorsunuz vesaire vesaire. Ee, özellikle ejderha temalı oyunlar arasında popülerleşmiş bir e, oyun Dragon's Prophet. M M O R P G türünde geliştirilmiş bir oyun. Dediğimiz gibi dört tane sınıf var.
Pledged myself to its will.
Hemen sinematiği izleyelim.
All I received in return was shame and disgrace. Horatia has betrayed me, and for its treachery, it will be consumed by the fiery claws of death. Everyone will pay the price for their ignorance.
Hey, you. Hey, on your feet. It's good to see you can still stand on your own. This village is currently under attack by a horde of zombies.
Yine zombiler diyorum ve karakterime şöyle bir göz atıyorum arkadaşlar. Güzel olmuş ya. Kadın karakter açmak da güzel oluyor böyle bir aman da aman böyle bir yürüyor falan.
And their onslaught is relentless.
Zombi istilasına uğramışız arkadaşlar.
Rush them before it's too late!
Şimdi zombi öldürme, e, macerasına girişeceğiz. Benim bu zombilerle olan şeyim bitmiyor yani. Çilem bitmiyor arkadaşlar. altı tane, e, zombi öldürmemiz gerekiyor. Şu an iki tane yeteneğimiz var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, ben bu bölümde, e, büyücüyle bayağı, e, güzeldi gerçi şeyde. Büyücü de bayağı başarılıydı ama Warrior her zaman M M O R P G'lerde daha, e, nasıl diyeyim size, konuşurken bu arada orayı da takip edemedim. E, daha bir hoş oluyor, daha bir detaylı oluyor. İkinci seviye arkadaşlar olduk. E, diyor ki seviye atladın, karakterin her seviye atladığında üç nitelik puanı kazanacaksın diyor. Hemen karakterimize bakalım arkadaşlar. Karakterimizin, e, puanlarını buraya veriyoruz. Ben gücüme veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi, e, şu an böyle bayağı Walking Dead kafasında sinematik. Hadi bakalım. Çok güzel.
What? Corrupted dragons as well!
Bozulmuş ejderhalar da mı?
You want to live, focus on the venomous Doom Dragons first.
Zehirli kıyamet ejderhası dediği şu yeşil ejderhaları.
They're attacking from above!
Evet arkadaşlar, üç zehirli kıyamet ejderini öldürmemiz isteniyor. Bu arada yeteneklerimin de detaylarına bakamadım ya. Hadi be. Artık ölecek misin ya? Oh be. Ama gerçekten, eee, Warrior kasması zor bir sınıf oluyor genelde M M O R P G'de. Ama, eee, ne bileyim, daha böyle bir tarz be. Vallahi daha böyle bir güçlü falan.
Dragon's Prophet içinde en e, arkadaşlar efsane sınıf Warrior, yani savaşçı sınıfı. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Şimdi geldi sıra sende. Ee, hadi artık be. Üçüncü seviye olduk. Ne çabuk üçüncü seviye olduk ya. Yeni bir sinematik daha geldi. Hadi bakalım.
What? Get him down from there. Always a problem.
Hakikaten her zaman bir sorun yani. Yozlaşmış şafak ejderi. Evet arkadaşlar, yozlaşmış şafak ejderini öldürmemiz isteniyor. Bakalım biz neler yapabileceğiz. Haydi. Ya. Hadi ama, hadi ama. Abo. Hadi. Hadi be. Hadi be. Seviye atladık. Sabos, Saboşey'in korumasını kazandık arkadaşlar. Evet. Bu saldırının arkasında kim var, dinle bunun arkasında kim var bulmak zorundayız. Bulalım bakalım. Bu sahnedeki bu hareketler bayağı <laughs> komik olmuş. Bakalım ne olacak şimdi.
Evet arkadaşlar. İlk kısım bu şekilde geçti bakalım ama Warrior gerçekten beğendim. Ee, şimdi bir genel oyunun bir havasına bakalım arkadaşlar. Elde edilen başarı beklenen kahraman, beklenen kahraman başarımını kazanmışlar arkadaşlar. Şimdi hemen bir bakalım neler yapmışız. Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Ee, ödülümüzü aldık. Şimdi hemen karakter arayüzüne gidelim. Nelerimiz var? Ee, dokuz tane puanımız gelmiş. Güce veriyorum hepsini. Güce basıyorum. Ee, bunun dışında arkadaşlar nelerimiz var bir hemen bakalım. Şimdi karakterimizin yetenekleri ejder yakala ve e, zıplama arkadaşlar. Ee, kesiş, süpürme, ağır zırh kullanımı, kumaş zırh giy, combo yetenekler. Evet. Şöyle bir baktık. Hmm. Neler var neler yok arkadaşlar. Görev listemizde henüz bir şey yok. <clears throat> Pazara bakalım. Şöyle bir göz atalım. Hemen menülere göz atıyorum arkadaşlar. Neler var neler yok diye. Ondan sonra yapacağız. Materyal ayrıştırma kısmı burada. Henüz biz buraya tabi gelemeyeceğiz. Silah tarifi, zırh tarifleri, simya tarifleri, yemek tarifleri, ziynet ve marangoz tarifleri var. Şimdi bakalım çantamızda bir şey var mı? Seviye beş başlangıç paketini almışız arkadaşlar. Bu neymiş? Meslek materyali, ejderha kemiği parçası. Genellikle mavi eşyaların üretiminde kullanılan nadir materyal. Evet. Bu neymiş? Evet. Şimdi görevimizi alalım. İlk görevimizi savaş sırasında seninle konuşacak fırsat bulamadık. Fakat yaptıklarından ötürü sana çok teşekkür ederiz. Yaptığın yardımlar sonucunda savaşın yıkımını biraz olsun azaltmayı başardık. Yaptığım da iki şey yaratık öldürdük. Bu süreçte bizim yanımızda savaştığın sırada sana yardımcı olacak bir takım eşyalar elimize geçti. Ve şu anda bu eşyalar çantanda bulunmaktadır. Vereceğim ödüllerin sana yararı dokunacaktır. Seninle yapacak daha çok işimiz var. Teşekkür ederim. Pazara koyabileceğim bir eşya elde ettin. Eşyayı çantanın pazar alanı sayfasında bulabilirsin. Senin için kullanışlı olacak demişler arkadaşlar. Market çantası. İleri düzey tecrübe iksiri arkadaşlar. Hepsini temel iksir yaptım ya. Of. Neyse. Şimdi şöyle gelelim.
Hey there.
Bu neymiş? Araştırması.
Watch your guard.
Bunu da alalım. Nasıl her şeyi almaya alıştık yani. Şimdi hemen haritaya bakayım. Haritaya niye bakmıyorsam hiç. Haritaya bakalım. Şimdi arkadaşlar haritamız burada. Görevimizi aldık. Şuralara gitmemiz lazım. Evet. Bakalım neler yapacağız. Bir de avcıdan bir görev alalım. Aldığım haber göre çiftliğimizin çevresinde avlanan avcıların.
Go in the light of the great.
Bunu da alalım. Arkadaşlar. Şimdi şuradan bir gidelim. Şuradaki köylüyle konuşalım. Şu görevimizi bir tamamlayalım. Hermot araştırması görevimizi.
Feels warm here. Are you looking at me?
Evet. Görevimizin köylülere bakalım. Şu taraftaydı sanırım diğer köylü. Tekrar bakayım. Aynen doğru yolda ilerliyoruz. Pazara koyacağımız eşya da sürekli yukarıda durdu yani. Kapatalım şunu. Güçlü bir edinin çantanı ve ekipmanı dolanmak için dışına sağ tıkla karakterini C sürükle demiş. E, açtığım başarı için tebrikler. Çift zıplama hareketi yapmak için boşluk tuşuna çift, ileri atlamak için V tuşuna çift ya da sabit dururken sağa veya sola dönmek için A veya D tuşlarına bas. Üçüncü seviyeye ulaştın demiş. Ee, önceden ayarlanmış yetenekleri. Tamam. Artık e, gidebiliriz değil mi? Artık gidelim. Şu köylüyle de konuşalım.
Make it
Görevimizi tamamlayalım.
Watch your back.
Diğeri nerede? Diğerine bakalım. Diğeri şurada mı? Hayır. Diğeri şu tarafta. Şurada sanıyorum. Harita burayı gösteriyor ama tekrar bakalım. Aynen burada bir tanesi var. Evet. Hızlı ilerleme de bu şekildeymiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Biz bayağı yardırdık gerçi ama.
What is it? What is it?
Beni tanıyorsun tabii ki.
Want something?
<laughs> Yanlış kişiye gidersem öyle olur.
Great dragons be with you.
Evet. Şimdi arkadaşlar diğerine bakalım. Diğeri neredeymiş? Diğeri de şuralarda mı? Şöyle mi? Diğeri nerede ya? Şuralarda mı? Aynen. O da burada. Hızlı yürüme efekti bayağı şirinmiş ya. Bayıldım buna.
Watch your back.
Tamamdır. Bunu tamamladık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim.
Yoruldu. Görevimizi tamamladık. Görevimizi tamamladık. Millet ejderha teyimlemiş. Biz de e, avcıları kurtaracağız da önce bir bakalım. Yapmamız gereken başka bir şey var mıydı? Yaşlı Jenny diyor. Hedef. Evet arkadaşlar, şimdi hedefimize doğru yol alıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Bir bakalım neredeydi bu? Şöyle gitsek. Ejderha. Şimdi bu ejderhayı ee, eğitelim arkadaşlar. Şimdi bu ejderhayı eğitmek için de anam. Hadi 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 hadi. Herkesin ejderhası var, ben de istiyorum. Hadi. Hadi. Hadi hiç gitme gitme gitme. Ya ama olmaz ki ya. Aha. Ya. Alamadım. Başaramadım ya. Ama ben teyimlemek istiyorum ya. Almak istiyorum bu ejderhayı. Ya. Yapamadım. Şaka gibi ya. Neden yapamadım? Seni alsam. Şimdi bir saniye. Ya direkt şey yapıyor ya. Olmadı. Neden olmadı? E çok saçma ya. Sinir oldum şu an. Neyse şuraya bir gideyim geleyim de. Ondan sonra şey yaparız. Şunlara bir yardım edelim. Hedef burada. Şu zombilerden çektiğimiz ya. Allah. Kaldı mı daha? Kalmaz mı desene.
Daha var mı ya? Yuh. Yağmalıyım gelmişken. Gene iyileştirme iksiri aldık. Bunlar da çıkmadı mı bir şey? Ya ben onu şey yapmak istiyordum, etmek istiyordum ya. Bitti mi buradaki görev? Bitti. Bunda bir şey var. Öf. Ya of. Ejderha istiyordum ya. Neden olmadı? Seni öldüreyim. O zaman ben de. Ya bu sefer yapmak istiyorum ya. Bu sefer yapmak istiyorum. Hadi ya lütfen. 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 Hu hu. Oldu. Güzel oldu bu arkadaşlar. Ejderha eğittik sonunda. Vallahi güzel oldu ya. Ya sinir olmuştum yapamadım diye vallahi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet. Şimdi arkadaşlar bir e, karakterimize bakalım nelerimiz var. Gücümüzü arttıralım. Şimdi arkadaşlar bir inelim. Öyle bakalım. Yeni e, yeteneğimizi alalım. Yeteneğimiz gelmişti. Bunun dışında başka bir şeyimiz gelmedi. Ee, yanlışlıkla e, iksir içmek de çok hoş oldu gerçekten. Ee, uhu. Şimdi arkadaşlar neydi? Biriyle konuşacaktık biz. Kimle konuşacaktık? Bu ne ya? Hmm, biriyle konuşacaktık. Helmut'un arkasında avcıyla buluş. Avcıyla mı buluşayım? Nerede buluşayım? Helmut'un arkasından kastınız burası mı? Ay azıcık dolaşayım ya ejderhayı almak almışken görev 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 sıkılır insan.
Hayır, burası değil ya. Geride bizim buluşacağımız yer. Bu yeni oyuncular için eee, güzel olmuş arkadaşlar. Vallahi bir bakayım ben, bakmadığımız bir şey kaldı mı arkadaşlar? <coughs> Görevimizi teslim etmemiz lazım. Bak millet ne güzel ejderhalar teyimlemiş ya. Şu tarafa gidelim. Kaç level'ız bu arada biz? Altın. Aa, altı level mi olduk? E çok iyi. Bu kadar zamanda. Evet. Kim neydi? Tutsak avcı. Tutsak avcı kimdi ya? Bizim avcımız nerede?
What did you need?
Help us!
Aynen, avcımız buymuş, biz de arıyoruz ya. Ejderha yakalamak için öncelikle ejderin yanına gidin ve altı tuşuna basın. Ejderin üstüne bindiğinizde arayüz açılacaktır. Ama ben yaptım ki onu. Ben onu yaptım. Ee, ben onu bekleyemedim vallahi arkadaşlar. Çünkü en çok merak ettiğim şey de o oyunda ve dedim ki hani, e, videoda deneyeceğim ve videoda yapmaya çalışacağım dedim. O yüzden ben o görevi önceden yapmıştım. Ee, ilk bakış videosundan sonra arkadaşlar, e, belki bir seri gelir ya da belki bir inceleme videosu gelir. Şimdi, e, ejderhamızı önceden eğittiğimize göre şuralara bir çıkalım. Şuralara çıkalım, neler varmış. Şöyle şuralara bir bakınalım. Merakımızdan. Şöyle bir gezinelim. Neler varmış burada böyle. Arkadaşlar oyunun, eee, açıkçası hikayesine, grafiklerine ve oynanış tarzına diyecek bir şey yok. Benim hoşuma gitti.
Ee, şöyle ki sadece ben biraz sabırsızlandım ejderha eğitmek konusunda. Çünkü oyuna ilk hani, e, girmeden önce işte kendi ejderhanızı eğitebilirsiniz falan modunda. Ee, onu gördüm, dedim ki videoya gireceğim ve hani ilk işlerimden bir tanesi ejderha eğitmek olacak dedi. Onu da yaptım sonunda. Biraz başarısız denemeler oldu ama şöyle şuraya bir oturayım ben. Ee, Ntroy arkadaşlar bayağı başarılı bir iş çıkarmış. Ee, oyunu açıkçası Türkçe dil desteğiyle yayınlayarak Turkmmo nokta com portalı üzerinden Dragon, Dragon's Prophet, e, kodlarınızı alabilirsiniz. İçerisinden, bu promosyon kodlarının içerisinden arkadaşlar bir tane ejderha çıkacak. Bakalım size hangi ejderha gelecek? yirmi ejderhadan bir tanesi olacak. Promosyon kodlarının içerisinde. Belki inceleme, belki de arkadaşlar seri videolarıyla karşınızda oluruz. Şöyle veda edelim ejderhamızla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.